dört Mayıs iki bin yirmi dört İstanbul'un adımları altı. Bir araya geldik. İznik'teyiz. Lefke Kapı'dan başlıyoruz. Lefke Kapı şöyle. Ve Gölcük'e Namık Kemal No bire kadar ilerleyeceğiz. Hedefimiz bu şekilde e, Gölcük sahile kadar gitmek. İzmit'ten İznik'e, pardon İznik'ten İzmit'e güzel bir e, koşu olacak. Feci bir yağmur var. Yağmurluklarımızı giydik. Herkes çok mutlu. Herkes yapacağından emin. Başlıyoruz. İznik'in her yerinde tarihi alanlar var. Şimdi önce İznik merkezden sahile doğru geçeceğiz. Sonrasında da oradan sahilden Çakırca, sonra dağlara doğru tırmanacağız. Böyle her yer tarihi, her yer güzel. Evet, İznik'in birçok kapısı var. Etrafı beşgen bir şekilde surlarla çevrilmiş gibi düşünebilirsiniz. Burası da İstanbul'a çıkan kapısı olduğu için İstanbul Kapı olarak adlandırılmış olan bir yer. Burası böyle biraz tinercilerin falan mekanıydı. Şimdi artık
Kamyoncuların
restorasyon yapmışlar. Herhalde yakın zamanda içine girilebilir hale gelecek. Öyle. Evet, ilk kez bir İstanbul'un adımlarında bu kadar az ana yoldan, kamyonların yanından koştuk. Hemen doğanın içine girdik. Şimdi karşımızdaki dağlara doğru ilerleyişimiz başlıyor. Yaklaşık bir yirmi beş kilometre eğim kazanacağız. Sonra da yirmi beş kilometre civarı gene eğim ineceğiz. Evet, ilk yedi kilometreyi bitirdik. Yağmur sağanak şekilde yağmıyor. Güzel bir şekilde yağıyor ve koşumuz devam ediyor.
Tırnağımı düşürdüm. Geçen koştuk ya şeyde. Yalova'da.
Evet. Yolda feci bir balçık çamur var. Burayı da bisikletle geçmek imkansız oluyor çünkü bisikletin tekerleğin döndüğü yeri tamamen tıkıyor. Dolayısıyla taktik değiştirdik. En yakın, yani rotanın üzerindeki en yakın ana yoldan gidecek şekilde ilerliyoruz. Ee, yürümesi bile zor. Bisikleti taşıması bile feci bir durum. Şimdi bakalım bu yeni taktiğimizle kaç kilometre edecek. Biraz uzayacak.
Evet, yaklaşık bir saatlik yoğun bisikleti kurtarma çabamız sonunda düz bir yol bularak bitti. Yağız, ne düşünüyorsun bu durumla alakalı? Çok iyi düşünüyorsun.
İyi şeyler, iyi şeyler düşünmüyorum.
<laughs> Bisikletin balçığını kurtardıktan sonra yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Biraz birazcık vakit kaybetmiş olabiliriz. Önemli değil. Evet, şöyle son kez İznik'e bakıyoruz. Ve ekip şahane bir şekilde tırmanışa devam ediyor. Mükemmelsin Yağız. Mükemmelsin Aykan. Mehmet, sen de çok iyisin. Evet, yirminci kilometreye yaklaştık. Pastoral bir alandayız. Ve çıkışın en büyük kahrını çeken Mehmet.
Evet.
Nasıl hissediyorsun?
Şu an daha iyi hissediyorum. Yani balçıklı bir yoldan geçtik. Yumuşak zemindi.
Hı hı.
Yağmur da yeni yağmış. Bir de öyle bir çamur ki muhtemelen bu hani çamurdan şey tabak çanak yapıyorlar ya.
Evet.
Öyle bir çamur yapışıp kalıyor. Hem ayakkabılara hem de bisiklet tekerine.
Aynen.
Beyler, şey geliyor.
O yüzden de zorluydu.
Araç geliyor.
Hı hı.
Ama şu an çok daha iyi. Söyleyeceklerim bu kadar.
Tamamdır.
Gelecek projeye.
Teşekkürler Mehmet.
<laughs>
Böyle de güzel evler var yol üzerinde.
Ben şurada bir storycilik yapayım.
Tepedeki çimenlikler.
Manzara
Mis gibi.
Bence Sarı Ağıl'a bir uğrayalım.
Tabii.
Ağlar.
Evet. Sarıağıl köyünün hemen yanından geçiyoruz. Az önce yürüyerek yemek molamızı yaptık. Şimdi koşumuz
Tüm hızıyla devam ediyor.
tüm hızıyla devam ediyor. Şöyle köyü de göstereyim. Tatlı, Mehmet'in de dediği gibi bir Karadeniz köyüne benzeyen bir köy. Yemyeşil, mis gibi dağ havası. Şu an yedi yüz rakımlara yaklaştık. Evet, Aykan nasıl gidiyor?
Evet, gayet güzel gidiyor. Hava güzel. Şu an yağmur da kesildi. Her şey yolunda.
Kesinlikle ya. Yokuşun da çoğunu bitirdik.
Yaklaşık evet bir altı kilometrelik falan bir yokuşumuz kaldı. Bir dört yüz metre irtifa kazanımı. Zirveyi gördükten sonra aşağı doğru bayır aşağı salacağız gidecek diye umuyoruz.
Bayır aşağı.
Bakalım.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
İznik Sarıal tarafından geldik. Böyle bir yol ayrımı var. Karamürsel'e gitmek istersek soldan gideriz. Ama biz Senayi'ye gitmek isteriz. Senayi'ye döneriz. Yukarısı yangın gözetleme kulesi. Yani yolda iki büyük tepe vardı. Onlardan ikinci büyük olana geldik şu anda. Mükemmel gidiyor. Her şey çok iyi. Ee, hava çok güzel. Biraz esiyor yukarısı. Şu anda belki size de geliyordur. Ama ben açıkçası aşırı keyif alıyorum. Hadi bakalım devam. Evet, sonunda mis gibi koşulması güzel asfaltlara geldik. Böyle Etiyopya, Kenya asfaltı gibi asfalt. Değil mi Yağız?
Abi benim yolum bu.
<laughs>
Öpeceğim ya bu yolu.
Evet, gerçekten koştuğumuz en düzgün yer burası.
Medeniyete kavuştuk. Kocaeli'nin gözünü seveyim.
Evet.
Cool cool koşuyormuş gibisin.
Seni buraya Photoshop'la koşuyormuş gibi yapıştıracağım. <laughs> Parkurun bir an olsun yemyeşil olmadığı bir yer olmadı. Doğru kurdum herhalde cümleyi. Yani her yer yemyeşil gerçekten. Yukarıda rüzgar gülleri var. Bu da demek oluyor ki parkurun en yüksek noktasına o kadarcık yer kaldı. otuz bir otuz iki kilometre falan yaptık. Yemyeşilin içinde gitmekten artık başka hiçbir şey yapmıyoruz değil mi? Full yeşillik.
Aynen. Göz banyosu.
Az önce bir videoda gösterdiğim rüzgar gülleri şimdi artık oralardalar.
Bulutların arasında kaldı.
Evet. Yol da çok güzel.
Bizim için yeri dökmüşler.
Evet. İnsan manzaralara doyamıyor. Böyle izleye izleye gidiyoruz.
Sanki gökyüzünde koşuyoruz.
Değil mi?
Değil mi?
Feci bir yağış var. Ee, iyi ki yağmurlukla çıkmışız.
Böyle bu tür organizasyonlara giderken hava durumunu iyi takip etmek gerekiyor. Ee, aynı yarışlardaki gibi neye ihtiyacınız olabileceğini düşünmeniz gerekiyor. Yani örneğin buraya bir acil, acil durum acil durum battaniyesi almanız lazım yanınıza. Yağmurluk, su geçirmez yağmurluk alıyor olmanız gerekiyor. İşte bandaj, <laughs> elastik bandaj, ağrı kesici. Bunlar önemli şeyler. Çünkü her şey olabilir. Burada tabii arabalar geçiyor ama bir dahaki araba geçene kadar ne olacağını bilmiyoruz. Araba bizi alır mı bilmiyoruz. O yüzden bunlar önemli. Dikkat etmek lazım. Bunu da söylemek istedim. Toprak kaymasını böyle düzlemeye çalışıyorlar.
Abi şimdi şuna bakar mısın bak. Koskoca dağdan gelen suyu şu şeyden almak mümkün mü yani?
Evet.
De?
Görülüyor mu buradan bilmiyorum da. Yani
Menfezin alması mümkün mü yani? Kaldı ki almamış.
o da işte biriktiriyor. Atıyor böyle.
Sonra ne oluyor almayınca biliyor musun? Burayı komple götürüyor.
Aynen öyle.
Şeyde öyle oldu ya geçen senelerde Gümüşhane'nin bir yerde böyle.
Evet.
Komple yol çöktü Kastamonu bir yerde.
Kastamonu'da. Evet. Senayi köyündeyiz. Bir minik bir köpek ayaklanmasıyla denk geldik. Şimdi buradan Gölcük'e yola devam ediyoruz. Haydi bakalım. Mehmet'in Mehmet'in frenleri tutmuyor. O yüzden böyle bağırta bağırta. <laughs> Bu arada Sofular Köyü'ne geldik.
Köylüler bizi dövmesin. Mehmet bas geç sen Mehmet.
Evet. Sofular merkeze geldik. Şimdi buradan e, iki tane daha köy geçeceğiz. Birazdan da size Hisareyn, Hisareyn öyle bir yerde yaşayacağım. Onu göstereceğim. Evet. Lütfiye Köyü'ne geldik. kırk dördüncü kilometredeyiz. Lütfiye Köyü'nün içine girdik. Şimdi her köyün olduğu gibi bu köyün de camisini gösterelim. Yalnız insan görmüyoruz. Herkes işte.
Çok ilginç ya.
Herkes işine gitmiş. Bir, ke- bir tane amca gördük şu zamana kadar. Evet, Gürpınar sularının üretildiği yere geldik. Son dokuz kilometre artık bitirişe doğru gidiyoruz. Hadi bakalım, devam. Selimiye köyünün içerisine girmiş durumdayız şu anda. Artık bundan sonrası şehrin içine doğru gireceğiz. Gölcük'e doğru geldik. Çok da bir şey kalmadı.
Şöyle, bu da Selimiye Camii. Evet, elli K'ya geldik. kırk dört gibi Ali'yi bırakmak durumunda kaldık. Ali de yoldan otostop çekti. Bizden daha önce oraya varacak. Ee, kaldı bizim de dört. Mis gibi gidiyoruz. Artık bundan sonrası şampiyonluk turu. Keyif. Evet, dile kolay. Ta İznik Gölü'nden, hatta İznik Lefke Kapı'dan çıktık yola ve şu anda Körfez'e adımımızı atmak üzereyiz.
Kavaklı sahildeyiz.
Son Kavaklı sahildeyiz. Son üç yüz metre bile değil. Bitiriyoruz. Ve burası. İşte bu kadar.
Olay budur.
Olay budur.
Kaç?
Ah.
Durdurdum.
Evet, elli beş nokta seksen dokuz kilometre sürdü. Ee, yedi saat on beş dakika yirmi dakika civarında bitirdik. Bunda tabii balçağa tıkanmamızın da bir şeyi oldu. Ee, ne etkeni oldu diyebilirim. Onun dışında yol çok güzeldi. Mis gibi yemyeşil, manzaralar çok güzel.
Bisiklet gelsene o bisiklet koyalım gidelim.
Her yerde su var. Yani aslında yanımızda su almamız da gerekmiyormuş. Yani hayratlarla doluydu. Ee, onun dışında köpekler var. Yani şey, tek başınıza değil, ekip şeklinde koşmak gerekiyor. Ee, bence çok keyifliydi. Strava kaydını da aşağı atarım. Gayet siz de yapın derim. Aykan, bir şeyler söylemek ister misin?
Vallahi harika bir parkur, harika bir ekip.
Hı
Çok güzel bir koşuydu.
hı.
Siz de yapın.
Kesinlikle. Ve Yağız, günün kahramanı.
Evet, günün kahramanı.
Bu ayakkabıyı nasıl temizleyeceğim Gökhan?
Terlikli kahraman.
Evde artık onu sirkeye yatıraraktan şey yaparsın.
Altı yalnız ne kadar güzel tertemiz olmuş bak koşa koşa.
Aynen, altı tertemiz.
Son güçlü finişte temizledim.
Baba ayaklarımızın altı var ya böyle iki, iki karış şey oldu.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz videoyu beğenebilir, kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.